Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz! Ey rahmeti ile bütün varlığı, bütün kainatı, bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'ımız! Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi! Kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin, arzu ve kederlerimizin yegane maliki olan Yüce Mevlamız! Hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya İlahel Alemin, şu mübarek berat gecesinde huzuruna geldik. Layık ve çile kul olamayışımızın mahcubiyeti içinde divanına durduk. Şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin acziyeti içinde sana yöneldik. Bizi huzuru ilahine kabul buyur. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Bağışlanma, af ve kurtuluş gecesi olan bu mübarek berat gecesinde huzuru ilahinde acizane, fakirane el açtık. Sana yalvarıyoruz. Yürekten itiraflarımız ve samimi tövbelerimizle sonsuz rahmet ve mağfiretine iltica ediyoruz. Şu gufran ve mağfiret gecesinde tövbelerimizi kabul eyle, günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, cümle hatalarımızdan, günahlarımızdan, seyyiatımızdan, kusur ve noksanlarımızdan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her namazın ardından yaptığı tövbe ve istiğfar ile sana yalvarıyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri Ramazan-ı Şerif'e şu mübarek berat gecesinde kabul olunmuş tövbelerle, arınmış kalplerle, vuslatına ermeye talip gönüllerle temizlenmiş, bağışlanmış ve beraatını almış kullar olarak erişmeyi nasip eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, bu mübarek Berat gecesinde bizleri buluşturduğun gibi kalplerimizi ve ruhlarımızı da buluştur Allah'ım. Müminler ancak kardeştir ilahi fermanınca bizleri zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, acıları bir, kardeşler topluluğu eyle Allah'ım. Kardeşlerimizin halleriyle hallenmeyi, dertleriyle dertlenmeyi, acılarını acımız, sevinçlerini sevincimiz bilmeyi ihsan eyle Allah'ım. İlahi, kıymetli Şaban ayının her hikmetli işin kendisinde ayrılıp kesin karara bağlandığı on beşinci gecesinde en büyük tecelli hürmetine senden dileğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz, en iyi senin bildiğin tüm belaları bizden açıp gidermendir. Şüphesiz ki ulu ve en iyi olan ancak sensin. Ey Mevlam! Aciz kulun senin kapına dayanmıştır. Muhtaçlık onu senin huzuruna dikmiştir. Dua etmekle senin ihsan kapını çalıyor. Lütuf ve keremin hürmetine benden yüz çevirme. Dile getirdiklerimi kabul buyur. Sana seslendiğim gibi beni reddetmeyeceğini umuyorum. Çünkü senin çok şefkat ve rahmet sahibi olduğunu biliyorum. Allah'ım, sen isteyene vermekten yorulmayan bir kerimsin ve vermek senden bir şeyi eksiltmez. Sen kemal sıfatlarında buyurduğun gibisin ve bizim dediğimizden yücesin. Allah'ım, senden güzel sabır, yakın kurtuluş, doğru konuşan dil ve büyük mükafat istiyorum. Ey Rabbim, bildiğim ve bilmediğim her hayrı senden istiyorum. Allah'ım, senden salih kullarının istedikleri şeylerin en hayırlısını istiyorum. Ey istenilenlerin en hayırlısı ve ey bahşiş edenlerin en çok bahşiş edeni! Kendim, ailem, annem, babam, çocuklarım, yakınlarım ve din kardeşlerimle ilgili isteklerimize kavuştur bizi. Yaşayışımızı güzel kıl. Bütün hallerimizi ıslah et. Bizi ömrü uzun, ameli iyi, nimetini kendisine tamamladığın, kendisinden hoşnut olduğun ve baştan başa mutluluk, keramet ve güzellik bahşeden temiz bir hayatla yaşattığın kimselerden kıl. Sen dilediğini yaparsın. Senden başkası her istediğini yapamaz. Ey Mevlam, tüm fenalıkları bizden defet.
Eziklik duymamamız için borcumuzu ve üzerimizde olan kul haklarını eda eyle. Bizi Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun temiz, üstün ve seçkin ehli beytiyle birlikte haşreyle. Rahmet ve selamın onların üzerlerine olsun. Hasta olan kullarına acil şifalar, borçlu olan kullarına edalar, dertli olan kullarına devalar ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, ortak evimiz olan dünyayı huzur, barış ve güven içinde daha yaşanabilir bir dünya haline getirebilmek için bize yardım eyle Allah'ım. Kalplerimizden nefret, kin ve intikam duygularını giderip sevgi, muhabbet ve merhamet ikram eyle. Kan ve gözyaşına boğulmuş, insanca ve kardeşçe yaşamaya dair ümidini yitirmiş insanlığa bizleri yeniden umut eyle Allah'ım. Kin ve nefret yerine merhamet ve adaleti, düşmanlık ve husumet yerine dostluk ve kardeşliği ikame edebilmeyi istiyoruz. Zedelenen insan haysiyet ve onurunu yüceltmek için daha çok çaba gösterebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri insanlığın barış ve huzuru için hayrın anahtarı, şerrin kilidi olanlardan eyle Allah'ım. Bizleri dünyanın neresinde olursa olsun açların, yoksulların, mahrumların, mağdurların, zayıf bırakılmışların, zulme uğramışların haklarına dikkat kesilenlerden, onların dertleriyle dertlenenlerden, acılarına ortak olanlardan, yaralarını saranlardan eyle Allah'ım. Bizleri bencillik kabuğunu kıranlardan, ikram edenlerden, ekmeğini bölüşenlerden, huzuru paylaşanlardan, gönül kapılarını kardeşlerine açanlardan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, azabından affına sığınıyorum, gazabından rızana sığınıyorum, senden yine sana sığınıyorum. Senin zatın çok yücedir. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini sena ettiğin gibi, övdüğün gibi yücesin. Ey Allah'ım! Ruhlar içinde Efendimiz Hazreti Muhammed'in ruhu şerifine salat eyle. Ey Allah'ım! Bedenler içerisinde Efendimiz Hazreti Muhammed'in bedeni şerifine salat eyle. Ey Allah'ım! Kabirler arasında Efendimiz Hazreti Muhammed'in kabri şerifine salat eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah rızası için El Fatiha ma's-selavat.